Suyumuz da köpük köpük olduğuna göre Nilo'yu getirebiliriz artık. Nilo'nun banyo zamanı. Bugün Niloya banyo yapacak. Bıcı bıcı yapacak. Ben şöyle ellerimi temizleyeyim. Hemen Nilo'yu alıp geliyorum.
Ay, bana yine banyo yaptıracaklar ya. Ben banyo yapmak istemiyorum ya. Ben o kadar pis değilim ya. Ben banyo yapmak istemiyorum. Ben bıcı bıcı yapmak istemiyorum. Hayır ya, bir şeyler yapmam lazım. Ay, baksana suyu da hazırlamış, köpük köpük yapmış annem ya. Hayır, ben banyo yapmak istemiyorum. Bana ne, bana ne, istemiyorum ya. Bir şeyler yapmam lazım. Benim saklanmam lazım. Ben gideyim saklanayım. İşte Elif ablanın yatağına saklanayım. Beni burada kimsecikler bulamaz. Hemen şuraya saklanayım. Battaniyenin de altına gireyim ki beni bulamasınlar. Ya ben banyo yapmak istemiyorum. Şöyle üstümü de kapatayım. Beni burada bulamazlar.
Hadi bakalım. Elif, hadi bakalım Nilo'yu bulalım anneciğim. Neredeydi bu kız? Onun bıcı bıcı zamanı geldi. Gel bakalım, salondaydı galiba. Geç. Burada senin yanındaydı değil mi anneciğim? Nerede şimdi? Nerede anneciğim Niloya?
Yok.
Aa, nerede ama onun duş zamanı geldi. Bugün bıcı bıcı yapacak o. Çok pislendi anneciğim, biliyorsun değil mi? Bakalım mı nerede? Niloya neredesin?
En fazlasında.
Niloya neredesin? Senin odanda mı? Dur önce bir salona bakmamız lazım anneciğim. Kapının arkasında olabilir. Bir bak bakalım kapının arkasına.
Bu da dedi.
Ay yok, o zaman masanın altındadır kesin. Genelde oraya saklanıyor. Burada mısın? Aa, burada da yok Elif. Nerede olabilir? Şu yastıkların sandalyenin altında da olabilir.
Altında.
Şu yastıkların altına da bak anneciğim. Bence kesin orada bir yerde çıkacak. Hii, yok mu orada? Ay o zaman şunların altına bak Elif. Bak bakayım oraya. Şunları kaldır.
Altında.
Telefonun altına nasıl girsin kız Niloya? Kaldır bakayım. Yok mu orada da? Ay Elif şuraya bak o zaman. Şu minderlerin altına bak. Evet orada mı? Kesin burada anneciğim, kaldır bakayım. Kaldır kaldır. Hii, orada da değil Elif. Nerede bu Niloya? Bence kesin burada Elif, kaldır. Hii, evet. Ay orada da ay, orada da yok. Nerede bu Niloya ya? Gel şimdi senin odana bakalım anneciğim. Nerede bu Niloya? Niloya neredesin?
Ya.
Neredesin Niloya? Gel buraya. Çık ortaya. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. <laughs> Çıksın mı? Nerede nerede? Gel bakalım. Gel gel gel. Aa, diğer oyuncaklar burada. Evet. Pepe. Nilo'yu gördün mü? Hayır ben görmedim. Dede sen gördün mü Nilo'yu? Evladım ben nereden göreceğim? Ben burada duruyorum ya. Ben nasıl göreyim ya? Sen gördün mü Cici Bello? Hayır ben de görmedim. Peki Niloya, diğer Nilo'yu gördün mü? Sen belki görmüş olabilirsin. Hayır ben de görmedim. Ben burada penguenle oyun oynuyorum.
Allah Allah, burada da yok. Acaba şu oyuncakların altında olabilir mi Elif? Bak bakayım. Kesin burada Elif. Bence burada. Bunun içini aç Elif. Bu sepetin içini aç, bence burada. Aç bakalım anneciğim. Aç aç aç. Bence orada işte, bak bak. Aa, orada da değil ya. Nerede olabilir?
Tabak varmış.
Evet, orada tabak varmış. Kesin masanın altında. Bakalım. Ay orada da değil ya. Allah Allah. Neredesin Niloya? Kapının arkasında olabilir. Aç bakalım anneciğim. Orada mı? Ay orada da değil. Nerede bu Niloya ya?
Anne.
Efendim annem.
Tabak olduğunu dedi.
Kapı doink doink dedi anneciğim. Ya Niloya çıkar mısın ortaya? Bak suyun soğuyacak hadi. Elif, senin bu yatağında bir kabarıklık var anneciğim. Ne acaba o? Benim aklıma bir şeyler geldi. Niloya... Aa, buradaymış. Ya beni buldunuz. Hayır, ben duş almak istemiyorum. Hayır Elif abla, beni bırakır mısın ya? Ya ben duş almak istemiyorum.
Tamam.
Bırak beni, bırak. Evet Elif ablacığım, bırak beni. Ay ya götürüyorsun. Hayır istemiyorum.
Ya.
Efendim ya, istemiyorum Elif abla.
Biraz sana sumuzu sıcaklar senden ama.
Pislendi değil mi anneciğim? Hayır ben pislenmedim ya. Bırakın beni. Hayır hayır, ben istemiyorum ya. Hayır.
Dur sandalyeyi alacağım.
Bırakın bırakın. Ya ne yapıyorsun Elif ablacığım ya?
Dur sandalye alacağım diyorum.
Ay. Tamam al al Elif abla. Elif abla bırak beni. Hadi bakalım Niloyacığım. Kaçamazsın duştan. Ama çok pissin. Baksana her yerin çok kötü. Duş almak zorundasın. Gel bakalım buraya. Dur Elif abla seni yıkayacak, tamam mı? Su soğumuş mu acaba? Ay çok soğuk bu su. Ay ben çok üşüyorum ya. Ne yapıyorsunuz? Ben çok üşüdüm. Ay su çok soğuk ya. Ay çok üşüyorum. Çok donuyorum anneciğim. Yardım edin bana. Şimdi şampuanını da sıkacağız. Tamam mı? Şimdi zaten köpük köpüksün.
Seni ağlamak yok, tamam mı?
Ağlamak yok değil mi anneciğim? Hayır ağlamak yok. Bak tertemiz olacaksın Niloyacığım, tamam mı? Hadi bakalım. Bıcı bıcı zamanı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Elif bugün ne yapacağız? Bugün evet hem noodle yapacağız hem de 20 lirayla abur cubur alacağız, tamam mı? 20 lirayla bakalım hangi abur cuburları alabileceğiz, tamam mı anneciğim? Hadi başlayalım mı? Hadi bakalım. Ne alacaksın? Bak bütün abur cuburlar burada ama. Hadi bakalım 20 liramız var, tamam mı? Ona göre 20 lirayı geçemez aldığımız şeyler. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım başla. Sen ne istiyorsun? Ne almak istiyorsun? Petito. Dur bakalım bunun fiyatı ne kadarmış. Gel fiyatına bir bakalım. Evet bunu alamayız bence Elif. Baksana 17,5 liraymış bu. Zaten 20 liramız var anneciğim. Gel bence başka bir şey alalım. Bütün parayı ona vermeyelim. Başka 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 bak bir sürü abur cuburlar var burada. Hangisini alalım? Seç bakalım bir tane. Çikolatalı gofret tamam. 2,70 bundan alabilirsin. Başka?
Ver, sen aldıklarını bana ver. Tamam, seç bakalım başka. Bence onu alma Elif. Onun fiyatı zaten 23.90. 24 lira. Hayır, onu alamayız. Bizim 20 liramız var, tamam mı anneciğim? Bence onu bırakacağız. Alamayız. Hayır, başka bir alışverişimizde alırız. Şimdi bizim 20 liramız var. 20 liralık alışveriş yapacağız, tamam mı? Bak burada düdük şekerler var. Ondan alabilirsin. Onun fiyatı bile 5.96 lira olmuş. Vay be, düdük şekere bak. İstiyor musun ondan? Bak o çikolatalı galiba. Bu çilekli. Bu pembe. Bundan istiyorsan ondan al. Kaç liramız oldu bu arada? 6, 9, 12 lira falan oldu. İstiyor musun o düdük şekerden? Tamam, al bir tane. Çıkaramadın, al. Gel bakalım başka. Gel gel, bak burada çubuk krakerler falan var. Bak sen bundan seversin, gel. İstiyor musun ondan? Al hadi. Bak ozmolar var. Ne kadar pahalanmış Elif her şey, değil mi? Ondan mı? Tamam. Tamam, bir tane ondan ver bana. Aldığını ver bana. Tamam. Bence ona yetmeyebilir. Ona yetmeyebilir. Bir tane ozmo aldık ya, başka bir şey alalım. O yetmez anneciğim. Ya da bunu bırakalım, onu alalım, tamam mı? Bunu bırakıyoruz. Bunu alıyoruz. Ver bana. Şu elindekini de bırak. Onu bırak. Başka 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 neler alabiliriz? 7, 6 daha. 13, 16. Bence tamam oldu. Hayır hayır, açma. <laughs> Elif açma. Bir tane de biskolata mı aldın? 7,5 lira. Yani şunları aldık sanırım. Bunların hepsi 20 liraya yakın bir rakam tuttu. Şimdi kasaya gideceğiz bakalım. Hadi kasaya gidiyoruz, tamam mı Elif? Tut bakalım onu. Evet arkadaşlar, biz ödememizi yaptık. 25 lira 75 kuruş tuttu. Ben iki tane su almıştım. Yani şurası sadece 19 lira küsür tuttu. Yani 20 lira tuttu. Şu kadar 4 tane ürün 20 lira tuttu. Elif 20 liraya bunları alabildik anneciğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay. İmdat, yardım edin bana. Elif. Elif anneciğim, bana yardım eder misin? Anneciğim şu elime bir bakar mısın ya? Yeni mandal almıştım anneciğim, anneciğim çok acıyor, dokunma. Yeni mandallar aldım anneciğim. Bunları tele asayım derken bunlar geldi beni parmaklarıma yapıştı. Anneciğim çok acıyor, ne yapacağız anneciğim ya? Ne yapacağız Elif? Elif kurtarır mısın beni ya? Bakıyorsun öyle. Anneciğim birazcık yardımcı olur musun bana? Ama asılma. Dur dur dur. Çok acıyor. Hayır çok acıyor, asılmadan. Asılmadan. Sen kaldır orayı. Ay çok acıyor Elif, yapma. Elif'ciğim ay bir tanesi gitti. Ay kaldı 4 tane Elif'ciğim, çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu?
Anneciğim acıyor ama hadi yardımcı ol. Evet kaldır anneciğim. Evet oh be. Ay kaldı 3 tane Elif, hadi. Hadi anneciğim kaldı 3 tane. Aa, anneciğim çok acıdı. <laughs> Elif çok acıtıyorsan Elif çekme. Ay bir tane kaldı Elif, bunu da kurtar. Ay çek anneciğim. Çek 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 çek. Ay Oh be, elime bak ya. Ay anneciğim çok teşekkür ederim, beni kurtardın. Ay bunlar nasıl mandallarmış anneciğim ya. Böyle kedili kedili şirin diye almıştım ama bunlar nasıl bir mandal çıktı anneciğim böyle. Ay ne yapacağız Elif bunları? Bunlar tekrar benim elime yapışırsa ya.
Ya.
Heh, bir daha mı? Anneciğim çok acıdı ellerim. Sen ne diyorsun ya? Bir daha diyorsun bir de. Gel bir de ben sana yapayım o zaman çok istediysen.
Hayır ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok acıtıyor anneciğim. Olmaz, bir daha yok, tamam, ben de istemiyorum ya. Gidin buradan mandallar.